Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, otuz Mart Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Adana'da dokuz koşulu bir programla karşı karşıyayız. iki tane altılımız olacak sevgili dostlar. Zevkli program bizleri bekliyor. E, yeri geldiğinde e, ilk altılımızın içinde iki tane bankomuz olacak. İkinci altılı ganyanımızın da yine güvendiğimiz bankolarımız da bizleri bekliyor. İnşallah e, iyi bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, Bursa koşullarımız vardı. E, verdiğimiz iki tane bankomuz vardı. Biri geldi ama biri maalesef son ayakta. Tabii ki e, on iki nolu safkanımız Duridi bankomuzdu sevgili dostlar. Biz de yanılttı Nevzat Avcı. Hep üç koşu gördü. Üçü de erkeklerin arasında erkekleri bile geçme başarısı gösterdi. Bir nolu safkanımız, yani ben şöyle nitelendiriyorum. Jokey farkı ön plana çıktığını düşünüyorum. Sen virajı dönmüşsün, üç dört boyda fark atmışsın, daha sağa sola bakıyorsun. Nevzat Avcı, yani o da tecrübeli ama sağa soluna bakıyorsun. Bas git ya. Son yirmi metrede yarış veriyor. Yani altılısı giden arkadaşlarımız oldu. Çıkan atlarla beraber dört misli olan arkadaşlarımız vardı. Yazık oldu. bin seksen iki T L gibi bir güzel de ikramiye verdi. Maalesef favoriden, yani son ayakta favoriden yatmış olduk diye düşünüyorum. İkinci zaten on iki nolu. Ne bileyim ya, vallahi canımız da sıkıldı. İnşallah e, bir daha bunları yaşamayız. iki nolu okuyusu zaten vermiştim sizlere dokuz küsür ganyanla. on üç nolu safkanımız e, orada sürprize imza attı. O yoktu. Yazılabilirdi tabii ki. Arkadaşımız da yazmıştı. Olmadı diyelim. Sağlık olsun. İnşallah Şanlıurfa e, yarışlarımız da devam etmeye başladı. Yani yedili plasimizde e, sekiz iki demiştik. sekiz nolu safkanımız geldi. İnşallah e, Şanlıurfa'da iyi bir program geçiririz sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, koşularımıza geçelim. Kusura bakmayın, vaktinizi aldığım için özür diliyorum. Birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. on üç otuzda start alacak. Maydan dişiler aması üç yaş İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, iyi bir grup bulduğunu düşündüğüm bu grupla da ilk defa start alacak olan Mehmet Akyavuz'la iki sefer start aldı. Üçüncü de Mehmet Akyavuz'la buluşan, e, yaptığı son koşusu bin dört yüz elli sevgili dostlar. Ondan önceki bin dokuz yüzde yaptı. E, bu mesafede güzel bir dördüncülüğe sahip. Yakın ara bir dördüncü, yani e, beş altı boy gibi fark idi ama Mücahit Bayır'la E, ben e, ben etkili bir koşu bekliyorum. Mehmet Akgöz'le tekrar buluştu. Bir nolu Persefone benim bankom olacak. Bu grubu geçmesini bekliyorum. E, tabii ki güvenmeyen arkadaşlar kim önerirsin? Uğur Timur'la. O da e, dördüncü kez buluştu. E, uzunda daha etkili bir koşu gelebilir. Orijin olarak e, harika Winder Win gibi güçlü bir orijinden geliyor. O da sonlarda etkili bir e, sprint atabilir. Sevgili dostlar, güvenmeyen arkadaşlar sekizde değerlendirebilir ama ben yarın kuponumda banko ile başlayacağım. Bir nolu safkanımız ikili deneyecek arkadaşlar da arkasına birin arkasına sekizde burada da ikili deneyebiliriz diye düşünüyorum. Ben deneyeceğim sevgili dostlar. Sizlere de önereceğim ikili. Evet, ikinci koşumuz birinci beşli ganyanımızın da başlangıç e, ayağı oluyor. Şartlı dört. üç yaş İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alacak. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada e, ben e, dört safkanla gireceğim. Gerçekten birbirlerine denk bir e, güç olduğunu düşündüğüm e, bu koşuda e, ayırmadan ilk şans safkanım Uğur Tay diyeceğiz. Yaptığı iki koşusu da gerçekten tatmin, hem bin dört yüzü hem bin üç yüzü kazanma başarısı gösterdi. Hem Ankara'da Adana'ya da geldi. Adana'da da aynı şekilde birinciliğe ulaştı. Saadettin Boyraz'la da ilk defa buluştu. Uzuna çıkacak. Uğur Tay'dan etkili bir koşu bekliyorum. İlk şans safkanım. İkinci atım dört nolu safkanımız diyeceğiz. Müslüm Çelik'le. O da üçüncü kez buluştu. ikide bir yaptılar. bin üç yüzde Maiden'e veda etmişti sevgili dostlar. O da Adana pistinde gerçekten başarılı yarışları var. Son yaptığı koşu bin beş yüz, şimdi dört yüz metrede uzadı. Yani uzuna çıkacak o da. E, dördü de ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım Altınok King Arben diyeceğiz. Mustafa Kemal Kumbasar'la bir kere buluştu. Onu da bu mesafede Maiden'e veda etmişti. Güzel bir e, Ganyan'la da geldi. Zıda'yı da geçme başarısı. Zıda o zaman sürdürek favoriydi. Onu da geçme başarısı göstererek sürprizi imza atmıştı. Mustafa Kemal Kumbasar'la yine onunla beraber start alacak olan King Arben'den etkili bir koşu bekliyorum. Üçüncü şans safkanım ve de son olarak Akın Sözen'le ilk defa buluşan, hep Adana'da açık üç, bin dokuz yüzde altıncı açık üç, bin sekiz yüzde çimde dokuzunculukla ayrıldı. Bu bizi aldatmasın, etkili bir koşu bekliyorum Akın Sözen'le bir nolu safkanımızdan da. Evet, sıralamam üç, dört, altı ve bir nolu safkanları kuponumda şans vereceğim. Evet, üçüncü koşumuz yedi plasemizin ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı dört, dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. Evet, burada da bankom olacak. O da ikinci bankom olarak Müslüm Çelik'le dördüncü kez buluşan, yaptığı üç koşusu da Adana'da grup iki, grup üç, Tekrar grup üçte bin dört yüzde beşincilikle ayrıldı. Grup üçte yaptığı bin dokuz yüz metre kumunda harika bir üçüncülüğe sahip. O zaman da Dicle Rüzgarı, Zafer Meydanı e, yani ön plana çıkan safkanlarla ama e, Aşkartay orada favoriydi. Halis Karataş'la start almıştı. E, üçüncülükte kaldı. İki ekürünü hem birinci, ikincilikle bitiren iki ekürün arkasında Halis Karataş'la üçüncülükte kalan bir nolu Aşkartay benim bankom olacak. Müslüm Çelik'le dördüncü kez buluştu. Ben geçilmesini e, zannetmiyorum geçileceğini. Bir nolu Aşkartay benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumla start alacak ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı çok zor bir koşuyla start alıyor. Burada fazla at yazma taraftarıyım. Öyle de yapacağım kuponumda sevgili dostlar. Bazı arkadaşlar yorumlarda e, diyorlar verdiğin şablonu sen kendin yatırıyor musun? Ya arkadaşım ben yatırıyorum. Beni bilen de biliyor. Ee, bazı arkadaşlar da gerçekten mesajlaşıyoruz. Hatta yatırdım bazı şablonları da veriyorum. Ben size burada az atla bir şablon vermek istiyorum. Demek ki benim yatırdığım kuponları e, yani beni e, tanımayan, yorumlarımı daha yeni dinleyen arkadaş için sesleniyorum buradan. Yani e, yatıramazsın, öyle söyleyeyim. Çünkü ben tuttuğum safkanların neresi sürpriz, neresi e, gelecek diye ben inceleyip de veriyorum. E, sizlere yatırmadığım şablonu kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum arkadaşım. Bunu da böyle bilirsin. Evet, burada fazla at geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. İlk şans vereceğim atım Can Katan olacak Müslüm Çelik'le. İkinci atım beş nolu safkanımız Sakarya Güzeli diyeceğiz. İkinci şans vereceğim safkan. Üçüncü atım dokuz nolu Yağız Alp, mutlaka değerlendirelim. Sonradan dördüncü atım altı nolu Onutkan diyeceğiz Mustafa Kemal Kumbasar'la. Beşinci atım iki nolu Gürsalar diyeceğiz Vedat Abiş'le. Vedat Abiş de cezası nedeniyle herhalde bir hafta ceza almıştı. Ondan dolayı bilmediğini e, bir at bilmemişti sevgili dostlar. Yine tekrar pistlere döndü. Yani at binmeye başladı. Vedat Abiş'ten de etkili bir koşu gelebilir Günsalar'la beraber. Aprant arkadaşımıza dikkat diyorum. iki nolu safkanımızı. Sonradan bir nolu öz oyuncu İsmail Demir'le ve de son olarak da dört nolu başrol diyeceğiz. O da Mücahit Bayır'la sevgili dostlar yüz altmış altı günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. E, mesafede kısa, etkili bir koşu gelir. Dikkat diyorum dört nolu başrole. Evet, sıralamamız üç, beş, dokuz, altı, iki, bir ve dört nolu safkanlar olacak.
Evet, beşinci koşumuz ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı satış bir. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. on dört İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada bakıldığı zaman burası da gerçekten çok zor bir koşu görüyorum. Öyle nitelendiriyorum. Tabii ki sizin ön planda tuttuğunuz safkanlar da mutlaka vardır sevgili dostlar. Ben fazla atla geçme taraftarıyım. İlk şans safkanım iki nolu safkanımız olacak. Müslüm Çelik'le o da ilk defa buluştu. Çim performansından sonra e, bir kuma çıkacak. E, ben etkili bir koşu bekliyorum bu satış koşusunda. İki nolu safkanım ilk şans safkanım. İkinci atım on bir numara olacak. O da Akın Sözen'le ilk defa start aldı. Çim yarışından sonra derecesi ayrıldı. Tekrar kuma döndü. on birde mutlaka değerlendirelim. Üçüncü şans safkanın bir nolu safkanın Balku Bey diyeceğiz. O da Burhan Kılıç'la ben etkili bir koşu bekliyorum. Üçüncü, dördüncü atım pardon. Üç nolu Caymaz Mahsun Turan'la. Beşinci atım dört nolu Dimaria diyeceğiz Vedat Demir'le. Sonradan altı nolu safkanımız İnci tanesine dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Mutlaka kuponlarımız olması gereken safkan ve de son olarak da sekiz nolu Eda Nur diyeceğiz Emrah Sincan'la. Sıralamam iki, on bir, bir, üç, dört, altı ve sekiz nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, altıncı koşumuz dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Şartlı dört dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kumla start alacak. on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, iki safkanı ön planda tutuyorum sevgili dostlar ama e, sürpriz arayan arkadaşlara da iki safkan daha önereceğim. Ben onları da kuponumda e, yazarak e, yatırma taraftarıyım. Öyle yapacağım e, kendi kuponumda. İlk şans vereceğim atım bir numara Alata diyeceğiz. Müslüm Çelik'le beşte üç yaptı. E, altıda dört yapmaya da çok yakın. Son koşusunu iki binde uzun mesafede şartlı beşi kazandı. Ondan önceki koşuları da yani bu mesafe handikap on dörtte bin beş yüze bu mesafe etkili bir koşu çıkartarak kazanma başarısı gösteren Alata Müslüm Çelik'le bir iki adım önde görüyorum. Buna ciddi rakip de dört nolu safkanımız Akın Sözen'le o da ilk defa buluştu. Ben etkili bir koşu gelir diyorum Akın'la. dördü de kuponumda şans vereceğim. Yani bu bir ve dört nolu safkanla bu grupta biraz daha ön plana çıkıyor. Ayrılmış görünüyor. Bunları kapışması, mücadelesi mi artık e, ne dersek diyelim sevgili dostlar. Ben devreye girecek iki safkandan da çekiniyorum. Onları da kuponumda şans vereceğim. Vedat Abiş'le ilk defa start olacak olan Apranti arkadaşımız da yaptığı son koşusunu handikap on altı bin dört yüzde gerçekten çok tatminkar bir e, birinciliğe imza attı. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Ondan da iki nolu safkanımızda kuponumda şans vereceğim. Ahmet Çelik'le start almıştı sevgili dostlar. Mutlaka deneyelim.
Sonradan sekiz nolu safkanımız olacak. Aynı koşunun o da iki boylu arkasında Mert Gökalp Aslan'la start alarak arkasında kalan sekiz nolu safkanımızda kuponumda şans vereceğim. O da Mehmet Salih Çelik'le ikinci kez buluştu. sekize de dikkat diye düşünüyorum. Yani dört bir sonradan çizgi diyoruz. Ufak oynayan arkadaşlar dört bir geçebilir. Ama büyük oynayacak arkadaşlar ben burada evet sürpriz istiyorum diyen arkadaşlar iki ve sekizde kuponlarımıza değerlendirebiliriz. Evet, yedinci koşumuz Maylan. Dişiler mahsus üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start, start alacak sekiz İngiliz atımızın e, mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şans vereceğim atım Vedat Abiş'le start alacak olan son koşusunda çimde yaptığı bin sekiz yüz metre çiminde dördüncülükle ayrıldığı gerçekten güzel bir çim performansı sergiledi. E, bin dokuz yüzde Müslüm Çelik'le start almıştı. O zaman da e, üçüncülükte ayrıldı. Sevgili dostlar iyi bir koşu çıkarttı. E, fark ise de ben e, etkili bir koşu geldi. Ben Vedat Abiş'le ikinci kez buluştu. E, sekiz nolu safkanımız Vento Fortuna diyeceğiz. sekiz nolu safkanım ilk şans safkanım. İkinci atım dört nolu Lady e, Malat Malahit. Lady Malahit herhalde öyle okunuyor. Okumaya çalıştık işte arkadaşlar. İlhami Göçer'le o da beşinci kez buluştu. Yaptığı çimde bin sekiz yüz ve de bin dokuz yüzde harika bir ikinciliğe sahipti. Yarım boyla neredeyse sürprizi imza atacaktı. İlhami Göçer'le sevgili dostlar. E, o zaman İslam Rose diye safkanımız kazandı Müslüm Çelik'le. O da beş ganyanla ikincilikte ayrılmıştı. otuz altı altmış beş gibi ganyanla gelecekti. Yani çok büyük sürprizi imza atacaktı. Şimdi daha da iyi koşacağı bir grupta start alıyor. Dördü de ikinci şanslı safkanım. Burada yabana atılmayacak bir safkan önereceğim sevgili dostlar. O da abisinin gülü diyeceğiz. Akın Sözen'le bir nolu safkanımız. Evet, sıralamam sekiz dört ve bir nolu safkanlara yer vereceğim sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da beşinci ayağı oluyor. Şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kumla start alacak sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada kuponumda sürpriz bir isim önereceğim ve de yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Tabii ki güvenmeyen arkadaşlar da kendi tuttuğu safkanlar varsa tabii ki burada söyleyeceğim şimdi. O da yedi nolu Özbatu benim bankom olacak. Akın Sözen'le dördüncü kez buluştu. Yaptığı son iki koşusu da bayıldım. Hem bin beş yüzde kısa vade altıda üçüncülükte ayrıldı. E, Ali Kaçmaz da start almıştı. Yakın arabayı üçüncülüğü var.
Bilgenan'ın o, o zaman kazandığı gümüş kesenin de ikinci oldu. O koşuda Özbatu e, güzel bir e, üçüncülüğe imza atmıştı. Ondan önceki koşusu yine bin dokuz yüzde şartlı dörtte bin dokuz yüzde e, bu sefer Özcan Yıldırım'la start almıştı. Yine üçüncülükte kaldı. Sukaya yine burada Sukaya ile birlikte e, beraber koşuyorlar. O zaman onun yarım boylu arkasında üçüncülükte kaldı. Ben burada çok etkili bir koşu bekliyorum. Akın Sözen'le tekrar buluştu. Akın'la da bir kere de kazanma başarısı göstermişti. Özbatu benim bankom olacak. Burada bir at daha var sevgili dostlar, ona da dikkat diyeceğim. Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan on altı kere beraber koşup beşini kazandı. Ee, yani son koşusu bin üç yüzde yaptığı dördüncülüğü var. Ben e, burada mesafede uzadı. Bombayı patlatabilecek bir safkan dört nolu Güven Ağa diyorum sizlere sevgili dostlar. yediyi ben banko olarak kuponumda şans vereceğim. Bomba yaran arkadaşlar da dördü de yazabilir veya yedi dört, dört yedi böyle de bir ikili de deneyebilir sevgili dostlar. Tabii ki burada Mahsun Kral, Sukaya, Boztepe Bey'i, Tek Kurşun bunların e, ön plana çıktığı bir ayakta, yani burada tek bulup atmamak olmaz sevgili dostlar. Benim güvendiğim safkan bu. Ben de bunu banko olarak Özbatu'yu kuponumda şans vereceğim. Evet, dokuzuncu koşu handikap on beş, dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle ikinci altılı ganyanımızın da son ayağına geldik. Handikap on beş. Evet, bin sekiz yüz metre çimle on beş İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da <clears throat> aslında banko olarak kuponumda deneyecektim ama bir safkandan çekindim. Onu da şans vereceğim. O da kim sevgili dostlar? İlk şans safkanım on bir numara Sönmez Bey diyeceğim. Ee, ben bunu kuponumda yarın e, hatta kazanmasını bekliyorum ama bir at çekindiğim at da onu da söyleyeceğim. Saadettin Boyraz'la start alan Sönmez Bey altıda iki yaptı. Yine son koşusunu handikap on altıda iki bin metrede harika bir e, üçüncülüğe sahipti. Yakın ara bir üçüncülük. Aynı koşunun e, <clears throat> ikincisi olan çekindiğim safkanda bu e, on üç nolu Jakabin diyeceğiz. Yarım boylu onun arkasında üçüncülükte kaldı. O zaman Apranta Mehmet Özdemir'le start almış. Yine Mehmet Özdemir'le start alıyor. Ben etkili bir koşu gelecek diyorum. O zaman gelmiş olsa gerçekten çok sürprize bir imza atacaktı. E, mesafede uzadı. E, ben etki pardon mesafede kısaldı diyecektim. Uzadı dedim sevgili dostlar. Özür diliyorum. E, bu iki safkan benim e, ön planda tuttuğum iki safkana yer vereceğim. on bir numaralı Sönmez Bey, on üç numaralı Jakabin benim ön planda tuttuğum safkanlar. iki safkan sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana şablonum. Sizlere önereceğim safkanlar bunlar da sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.